Atandım. Ancak atanamayan bir sürü kıymetli meslektaşım var. Atamaların elzem olduğunu buradan söylemek isterim. Nedenine gelince biraz önce arkadaşımız bir istatistik paylaştı. 720 bin yani 718 bin gıda işletmesi var. Bunun 2500'e yakını veteriner hekim, 2500'e yakını 2400 küsürü ziraat mühendisi, maalesef 1700 adeti gıda mühendisidir. Neticede bir gıda firması denetime giderken üçlü ekip halinde giderler. Gıda mühendisi, veteriner ve ziraat mühendisi arkadaşlarımız da denetime giderler. Burada alt sınır 1700'de gıda mühendisliği olduğu için bir küçük matematik hesabı yapalım. 718 bin işletmeyi 1700'e bölmemiz gerekiyor. Çünkü bazı ekipler gıda mühendissiz yapılıyor. Bir gıda firmasını gıda mühendisi denetler. Gıda denince otorite gıda mühendisliğidir.